Hoş geldiniz. Bu map'i de ben koydum. Neden olmasın çünkü. Because I can. Bu. Bir selamlaşalım. Merhaba. Nereye gidiyoruz Nancy Drew? Aha geliyor, vallahi geliyor. Hadi Nancy Drew. Let's go. Du, du, du. Şu paleti çok seviyorum bu arada. Du, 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 du. Şimdi gideriz, gidersin sen, dur. Lag. Gidersin tekli. Allah Allah. Neydi bu? Ben çok kötü. Çok kötü lag var bende. Aa, çok kötü laglıyım. Kardeş. Öyle böyle değil lagım. Ay. Ya. Hiç bu kadar kötü olmamıştı ya. Niye böyle oldu ki? Kenarda internetin kötü şeyi bile çıkmadı. Allah Allah. Sen niye beni böyle kurtarıyorsun? Ne yapıyorsun? Okey. Aa. Kardeş. Ay Nancy. Mary Gur. Ya. Sinirlenmemeliyim. Oyuna mı kızmalıyım, internetime mi, bilgisayarıma mı bilmiyorum. Gerçekten hiç bu kadar kötü olmamıştı ya. Ses bile kötü yani. İnanılmaz FPS drop. Şu an internetim kötüymüş. O gerçekten mi? Yazık oldu Nancy'ye, üzüldüm ya. Bana bir şey değil de. Bu da eliyle koymuş gibi buldu ha. Ne yapıyorsun burada acaba?
Nancy niye beni kurtarmaya çalışıyor bu kadar ya? Ve Mary Gur neden umarsız bir şekilde kendini jeneratörlere vermiş bir takım oyuncusu? Aa, yerde bıraktı. Derken adamın gelmesi. Mary Gore'un gelmesi. Teşekkür ederim ama beni boşu boşuna alıyorsunuz. Benim internetim bir şeyim benim çok kötü. Koş. Gel benim peşime gel. Ne yaşadık biz az önce ya? Ah, ne oluyor Nancy Drew? Benim self-care'im var bu arada. <laughs> İnternet mi? Hepimizin mi interneti kötü acaba? Öyle şey olabilir mi? Yukarı nereden çıkıyorum? Niye biraz hızlı iyileştiriyor? Eskiden daha yavaş iyileştiriyordu sanki. Bu arada ben asılıyken birileri heal yaptığında ben çok sinir oluyorum. Geleceğim Nancy Drew. Ha, aldılar, iyi. Bak şu an düzeldi mesela. O neydi öyle? Yani bu videoyu koyup koyamayacağımdan emin bile değilim. Bazı oyunlarda çok kötü drop olduğu zaman koymuyorum. <clears throat> Dolabın içine girdi. Inner Straight'i mi var diyeceğim. Hayır, Inner Straight yok. O bebeden şey yapmış. Salmış. Buradan kurtulunuyor mu? <sighs> Belki de radikal bir karar alıp gerçekten Dead by Daylight'ı temelli bırakmalıyım ya. Arkadaşlar iki oyundur hiç zevk almıyorum ya. Benim zevk almadığım bir şeyden hiç sanmıyorum ki izleyenler zevk alsın. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ya bence bunun tam zamanı da olabilir, biliyor musunuz? Hazır izlenmeler falan da düşük. Çok da önemsediğim için değil izlenmeleri ama izlenmeler fazla olduğu zaman insan bir sorumluluk hissediyor. Yani bu kadar izleyen insanları hani hayal kırıklığına uğratma gibisinden, hadi Dead by Daylight, bir tane daha Dead by Daylight falan diye. Hazır izlenmelerin de düşükken Dead by Daylight bırakabilirim yani, sıfır vicdan azabı çekerim gerçekten. İyi de olabilir benim için. Buna da işaret olabilir bu arada. Aslında doğru yapmam gereken şey bu. Kendimi mutlu eden şey yapmam gerekiyor ve bu oyun beni hiç mutlu etmiyor arkadaşlar. Yani bu oyun hiç mutlu etmiyor ya. Neyse, hadi bir el daha oynayalım. Bakalım bir sonraki el mutlu edecek mi etmeyecek mi? Umarım daha keyifli bir video olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.